Elisleri.net YouTube kanalından merhaba. Arkadaşlar, bugün sizlere farklı bir lastik modelini yapımını gösterip paylaşmak istiyorum. Farklı lastik modelleri yapmak isteyenlere alternatif çok güzel bir lastik modeli. Bakın örgümüzün, lastik modelimizin ön yüzü. Bu da arka yüzü, lastik modelimizin arka yüzü. Güzel bir lastik modeli. Bakın lastiğimiz kolay kolay çok fazla bir esneme de yapmıyor. Duruşu da çok güzel. Severek uygulayacağınıza inandığım bir örgü modeli, lastik örgü modeli. Bugün sizlere bu modelimizin yapımını gösterip paylaşmak istiyorum. Modelimizi yaparken şişimizi tek sayıda ilmek atarak başlıyoruz. Örgünün ön yüzünde hep aynı işlemleri, arka yüzünde de hep aynı işlemleri tekrar ederek bu lastik modeli oluşturulur. Şimdi örgünün ön yüzünde kenar ilmeğimi alıyorum. İpliğimi arkadan öne geçiriyorum ve bir sonraki ilmeğimi ters örüyorum. İpliğimi arkaya çevirdim. Bir sonraki bakın buradaki düz görünümlü ilmeğimi ters örer gibi sağ şişime örmeden aktarıyorum. İpliğim arkadaydı. Tekrar arkadan öne çeviriyorum ve bir ters örüyorum. Arkayı çevirdim. Ters örer gibi örmeden sağ şişime aktarıyorum. Örgünün ön yüzünde uygulayacağım işlem basamaklarım bunlar. Devam ediyorum örgümü örmeye. Arkadan öne alıp bir ters örüyorum.
Son kenar ters ilmeğimi ördüm. İpliğimi arkaya çevirdim ve kenardaki ilmeğimi de örüp örgümün ön yüzünü oluşturdum. Şimdi örgüyü arkaya çeviriyorum. Örgümün arka yüzünde bütün örgü boyunca arka yüzdeki ilmeklerimin hepsini ters örüyorum. İlmeğimi aldım. Şişimde bulunan bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Modelimin arka görüntüsü dediğim gibi arka yüzde bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Ön yüze gelince de aynı işlemleri tekrar ederek örgüme devam ediyorum. Bakın son derece güzel bir örgü modeli. Bu modelimizi çok beğeneceksiniz. Diğer lastik modellerinden bakın biraz daha görüntü olarak diğer lastik modellerimizden daha şık duruyor bu lastik modelimiz. Arkadaşlar bugün sizlere böyle değişik farklı bir lastik modelinin yapımını gösterip paylaştım. Çekmiş olduğum videolarımı beğeniyorsanız videolarımı beğenip paylaşarak ve reklamları izleyerek bana katkıda bulunabilirsiniz. Daha başka güzel videolarda görüşmek dileğiyle hepinize iyi günler diliyorum.